Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Fas Milli Futbol Takımı'nın Portekiz karşısında elde ettiği galibiyeti kutlayan Müslüman gençler ile Hristiyan bir grup arasında çıkan kavga, acı bir iç savaş tarihine sahip olan Lübnan'da endişeye neden oldu. Katar'ın ev sahipliğindeki 2022 FIFA Dünya Kupası'nda Portekiz'i eleyerek yarı finale kalan Fas'ın tarihi başarısını kutlayan Lübnanlı Müslüman gençlerle Hristiyan bir grup arasında yaşanan kavga, acı bir iç savaş tarihine sahip ülkede endişeye neden oldu. Yerel basında çıkan haberlere ve sosyal medyaya yansıyan görüntülere göre, Fas'ın zaferini kutlamak isteyen ve ellerinde Fas ile Filistin bayrakları bulunan bir grup motosikletli genç, Beyrut'un Hristiyan mahallelerinden Eşrefiye'ye geldi. Olay ülkedeki sosyal medya kullanıcıları arasında da gündem oldu. Paylaşımda bulunan bazı Lübnanlılar, Hristiyan mahallesindeki Noel ağacı önünde tekbir getirerek kutlama yapılmasını provokasyon olarak nitelerken, bazıları da insanların her yerde kutlama yapma hakkı olduğunu vurgulayarak buna tepki gösterdi. Kimi kullanıcılar ise Eşrefiye'deki Hristiyan gençlerin Fas'ın zaferini kutlamak için mahallelerine gelen motosikletli grubu, Şii Hizbullah örgütü üyesi zannettiğini öne sürdü. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.